Son dakika. Mahkemeye sevk edilen Gülşen hakkında halkı kin ve düşmanlığa tahrikten tutuklama kararı çıktı. Nisan ayında bir konserde yaptığı espri nedeniyle şarkıcı Gülşen, halkın kin ve düşmanlığa tahrik suçlamasıyla gözaltına alınmıştı. Savcılık ifadesinin ardından tutuklama talebiyle mahkemeye sevk edilmişti. Gülşen'in çıkarıldığı mahkemece tutuklanmasına karar verildi. Gülşen'in Bakırköy Kadın Kapalı Cezaevine götürüleceği öğrenildi. İfadesi ortaya çıktı. Sahnede yaptığı espri nedeniyle hedef gösterilen şarkıcı Gülşen adliyeye sevk edildi. Gülşen sosyal medya hesabından paylaşımda bulunarak "Üzgünüm, incinen herkesten özür diliyorum. Daha başka bir dil bulmalıydım ve bulacağım" dedi. Şarkıcı Gülşen'in Nisan ayında verdiği bir konserde İmam Hatiplilerle ilgili söylediği sözlerin yer aldığı bir video bugün bazı basın yayın organları tarafından yayınlanmıştı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı şarkıcı hakkında halkı kin ve düşmanlığa alenen tahrik suçundan resen soruşturma başlatıldığını duyurdu. Başsavcılıktan yapılan açıklamada İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığımız tarafından Gülşen isimli şarkıcının sahnede İmam Hatip liselilere yönelik sarf ettiği sözlerden dolayı soruşturma başlatılmıştır denildi ve Gülşen tutuklanarak cezaevine gönderildi.